Ha Haluk Bey, hemen hazırlıyorum kahvaltınızı bey.
Yok yok, hazırlama. Ben söz verdim, savcılarla yapacağım kahvaltıyı. Serpme kahvaltı yapacağız. Serpeceğiz bütün kahvaltılıkları ortaya. Bir de kıymalı börek alacağım çayla beraber lop lop lop. Söyle Meltem Hanım'a Japonları getirsin de adamlar şöyle bir güzel Anadolu mutfağı görsün.
Afiyet olsun Haluk Bey. Siz böyle Anadolu mutfağıyla ilgilenirken biraz da bizim mutfakla ilgilenseniz diyorum.
Niye, ne oldu?
E, bıçak kalmadı mutfakta. Hepsi biliyecilere gitti, geri gelmedi.
Ah, bir tuhaf. Yani ben böyle bir şey görmedim. Bıçaksız ev olur mu ya?
E, söyle Hüseyin'e alsın gelsin.
Yok, beni dinlemez ki. Siz söyleyin.
Alo Hüseyin. Ha benim. Bak ne diyeceğim. Bizim bileyicide bıçaklar varmış. Onları bir kapıp gelsene. İyi tamam, Şükrü'yle gidip gelin. Hadi. Tamam. Birazdan Şükrü'yle ikisi getirecek.
Hah, ikisi getirsinler. Çünkü ikisini toplasan ancak bir adam ederler.
Hadi görüşürüz.
İyi günler.
Bilmiş gelin. Oğlumun arkasından ne laf ediyorsun öyle?
Ya etmedim anne ya, etmedim.
Konuşma, konuşma.
Ha, Meltem Hanım, hazırlıyorum kahvaltınızı şimdi.
Yok yok kahvaltı etmeyeceğim. Çok işim var. Sen bana bir kahve ver yeter. Toplantı. Telefonum, telefonum.
Bunlar sana boşa para veriyorlar. Ne kahvaltı yapıyorlar, ne akşam yemeği yiyorlar. Yap bana bir çay da bir sofra kur, şöyle bir kahvaltı yapayım ben. Ya ben olmasam hiçbir işe yaramıyorsun. Kıymetleniyorsun benimle. Hadi yürü gel.
İyi ki varsın anneciğim, iyi ki varsın yani.
Hadi.
Gamze. Evet evet o dosyayı forwardlayacağım. Hemen forwardla bak, on dakikam kaldı, adama bağlanacağım birazdan. Çalışabileyim. Tamam. Hadi sağ ol, sağ ol. Tamam tamam sağ ol. Emine bak çıt ama çıt istemiyorum. En ufak bir gürültü istemiyorum. Yani çok önemli bir görüşme yapacağım.
Tamam tamam, merak etmeyin Meltem Hanım siz.
Çok önemli yani.
Tamam, hiç merak etmeyin.
Hiç.
Gelin.
Ne yapıyorsun sen burada? Gel buraya bakayım.
Sessiz olacakmışız anne.
Aa, olmaz. Ben meraktan ölürüm. Ne yapıyor bu kadın içeride?
Bilgisayardan görüşüyor.
Kiminle?
Yabancılarla görüşüyor.
Bak sen. Kocası işe gidiyor, o yabancılarla görüşüyor. Aa,
Üf, ya anneciğim, Meltem Hanım müdür. Yani müdür gibi böyle müdürün de müdürü. Başka müdürlerle de görüşüyor. İş kadını yani, iş.
İş kadınıymış. Kadın işte.
Konnichiwa, Mister Akiko.
こんにちは、メルテムさん。
I got your offer yesterday, but unfortunately our board members didn't accept it. We are expecting a better one. Can you please make it two cents more? Hı?
メルテムさん。We already did our best, you know? Hello.
Meltem kızım, bu adam nereden konuşuyor?
Japonya'dan Kadriye Hanım.
Nasılsın evladım? Gözleri de yumuk yumuk.
Sorry.
It's okay.
Emine!
Hello. Emine.
Kadriye Hanım'ı mutfağa götürür müsün?
Şey, anneciğim gel ben sana bir az şekerli cappuccino yapayım. Gel, gel.
Sorry for that.
No problem.
We really need to increase the price. I have those files in my car. If you have a minute, I'll go to get it, okay?
Okay.
Emine! Emine! Ben iki dakika arabaya gidip geliyorum. Kimse bilgisayara yaklaşmasın.
Tamam evet tamam.
Nasıl yumuk oğlum?
こんにちは。
Emine, ne diyor bu?
Ya anne sakın elim deme sakın ha. Kızar sonra Meltem Hanım arabaya kadar gitti. Gelir şimdi hadi kalk.
Ay Emine, çekil başımdan.
Ya kalksana kalk kadın.
Ya çekil başımdan. Bu Meltem Hanım da her şeye kızıyor canım. Allah Allah. Ne var yedik mi adamı?
Tamam tamam değdirme ellerine.
Allah, dur bak ne güzel bakıyor yumuk yumuk.
Uzaktan bak uzaktan. Tamam baksın ah.
Oh nasılsın? Oh, çok güzel. Bak nasıl bakıyor.
こんにちは。
Emine konnichiwa deyip duruyor bu adam. Ne diyor ya?
Ne bileyim anne ben.
Konnichiwa.
Ha Hüseyin artı Şükrü de geldi.
Al bakalım şu bıçakları Emine.
Kontrol ettirdiniz mi iyicene? Test ettiniz mi?
Test bizim işimiz Emine. Tut şu bıçakları bakalım. Ha, şu kağıdı da tut. Bak şimdi. Seyret. Nasıl?
Aslanım benim. Ya.
Abimin on parmağında on marifet. <laughs>
Aslanım beni.
Anam.
Oğlum.
Anacığım.
Evladım.
Çaylar.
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 Ah. Abi adamı gördüm, canım Japon Ligi çekti. Abiden Japon Ligi tiyosu isteyelim mi?
İyi fikir Şükrü. Gamba Osaka nasıl birader?
Gamba Osaka.
Abi İlhan Mansız'ın takımı da var. Vissel Kobe.
Vissel Kobe, Vissel Kobe.
O be ya. Ulan Japoncayı bile öğrendik be. Bu futbol bizi çok geliştiriyor Şükrü.
Geliştik tabi abi. Bizde vizyon var. <laughs>
Amanin!
Çabuk mutfağa. Sorry. <laughs> I'm so sorry. <clears throat> Okay. I got the files.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.